Ümmetinin savaşta galip gelmesi için Allah yolunda cihad ederken yanağına kalkanının parçaları batan ve dahi bunların hiçbirinden yüksünmeyen bir Nebi Aleyhisselatü Vesselam var. Şimdi yine Enes bin Malik'ten gelen hadiste bir sefer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı yere düşüp ağzı, burnu ve tüm yüzü kan olup bayılıncaya kadar dövdüler. Bunu gören Ebu Bekir radıyallahu anh kalkıp Allah müstahakınızı versin. Siz Rabbim Allah'tır diyen bir adama nasıl vurursunuz? Bu adam kimdir diye sorarsanız o Allah'ın nebisidir diyor. Ve bunun üzerine oradaki dövenler diyor ki bu adam kimdir? Hani bunu anlatan kim bize? O da diyorlar deli Ebu Bekir'dir. Radıyallahu anhu. Yani onu desteklemesinden dolayı Ebu Bekir radıyallahu anhu'ya deli diyorlar. Önümüzde, karşımızda ve misal olarak tek merci, karnına açlık sebebiyle iki taş bağlayan, yüzü gözü kan oluncaya kadar, bayılıncaya kadar dövülen, taşlanan, ümmetinin savaşta galip gelmesi için Allah yolunda cihad ederken yanağına kalkanının parçaları batan ve dahi bunların hiçbirinden yüksünmeyen bir Nebi Aleyhisselatü Vesselam var. Şimdi bu örnekliği başımızın kenarında, aklımızın kenarında bir tutalım arkadaşlar. Örneklik burada duruyor. Hani sağlama derler ya, bir müşkülatla karşılaşırız. Bunu çözmek için bunun bir sağlaması vardır. Bundan sonra karşılaşacağımız her müşkülatın sağlaması orada bir dursun. Bakın, bayılıncaya kadar, yüzü gözü kan oluncaya kadar dayak yiyen bir nebiden bahsediyoruz. Ve muhtemelen dayak yerken de tok değildi.